Şu an ekranda gördüğünüz kelimeler. Hiç düşündünüz mü nereden geldiklerini? Peki ya size bu harflerin her birinin binlerce yıllık bir sırrı, bir devrimi ve gerçekten inanılmaz bir macerayı barındırdığını söylesem? Gelin hepimizin her gün kullandığı alfabenin o şaşırtıcı kökenine doğru bir yolculuğa çıkalım. Evet, yanlış duymadınız. Tam 4000 yıllık bir sırdan bahsediyoruz. Şu an ekrana baktığınız her bir harf aslında bir devrimin, medeniyetleri aşan bir yolculuğun ve insanlık iletişimindeki en büyük atılımlardan birinin canlı birer kanıtı. Şimdi bu sır perdesini aralamaya hazır mısınız? Hikayemiz günümüzden yaklaşık 4000 yıl önce Antik Mısır'da başlıyor. O zamanlar firavunlar dünyanın en güçlü hükümdarlarıydı ama imparatorlukları büyüdükçe hiç beklemedikleri dev bir sorunla, tarihin en büyük iletişim krizlerinden biriyle yüzleşmek üzereydiler. Mesele şuydu: Mısır, savaşlarda kazandığı zaferlerle birlikte çok sayıda yabancı köleye sahip olmuştu. Ama bu devasa iş gücünü yönetmek neredeyse imkansızdı. Neden mi? Çünkü bu insanlar Mısır'ın aşırı karmaşık hiyeroglif yazısını okuyamıyordu. Yani ortada tam bir iletişim kopukluğu vardı. Hiyerogliflerin ne kadar karmaşık olduğunu bir gözünüzde canlandırın. Binlerce farklı sembol var ve her biri bütün bir kelimeyi, hatta bazen koskoca bir fikri temsil ediyor. Bunu öğrenmek tabii ki yıllar alıyordu. Bu yüzden de Mısır'da okuryazarlık sadece sayıca çok az olan elit bir kesime aitti. Şimdi siz bu sistemle binlerce köleye nasıl emir verebilirsiniz ki? İmkansız. İşte tam bu kaosun ortasında birisi tarihin akışını değiştirecek o parlak fikri buldu. O kadar basit ama aynı zamanda o kadar devrimci bir fikirdi ki bu, sadece firavunların sorununu çözmekle kalmayacak, iletişimin kurallarını adeta baştan yazacaktı. İşte o devrimci fikir buydu. Koskoca kelimeleri veya fikirleri temsil etmek yerine neden her bir sembol sadece ağzımızdan çıkan tek bir sesi temsil etmesin? Bu, her şeyi inanılmaz derecede basitleştiren, iletişimi adeta demokratikleştiren muhteşem bir adımdı. İşte çözümün gücü tam olarak burada yatıyor. Bir tarafta binlerce sembol, diğer tarafta sadece bir avuç. Bir yanda yıllar süren eğitim, öbür yanda haftalar içinde öğrenme imkanı. Sadece seçkinler için değil, herkes için bir iletişim aracı. Yani iki kelime aslında her şeyi özetliyor. Basitlik ve erişilebilirlik. Tabii ki bu kadar parlak bir fikir Mısır sınırları içinde hapsolup kalmadı. Tam tersine inanılmaz bir yolculuğa çıktı ve medeniyetten medeniyete aktarılarak tüm dünyayı şekillendirdi. Bakın, bu zaman çizelgesi o destansı yolculuğu ne kadar güzel özetliyor. Mısır'dan ayrılan köleler bu sistemi kendi ana vatanlarına götürdü. Oradan İbranice ve Arapça gibi sistemlerin temelini oluşturdu. Sonra sahneye denizci bir halk olan Fenikeliler çıktı ve bu fikri tüm Akdeniz'e taşıdı. Yunanlar sisteme sesli harfleri ekleyerek onu mükemmelleştirdi ve son olarak da Romalılar bugün kullandığımız modern alfabenin temelini attı. İnanılmaz bir zincirleme reaksiyon gibi, değil mi? Peki tüm bu 4000 yıllık tarih bugün bizim için ne ifade ediyor?
Cevap aslında her an, her yerde kelimenin tam anlamıyla parmaklarımızın ucunda duruyor. Bu tek bir icadın mirası gerçekten akıl almaz. Düşünsenize, İbranice, Arapça, Yunanca, Latince, bugün dünyada en çok kullanılan yazı sistemleri işte o basit bir sembol, bir ses fikrinden doğdu. Yani dışarıdan bakınca çok farklı görünseler de bu alfabelerin hepsi aslında aynı büyük ailenin üyeleri, uzak kuzenler gibi. Şimdi büyük resimden çıkıp bu tarihi kişisel ve somut hale getiren büyüleyici bir örneğe daha yakından bakalım. Her gün kullandığımız bir harfin kökenine inelim mi? Mesela B harfini ele alalım. Yolculuğu Mısır'da ev anlamına gelen basit bir resimle, bir hiyeroglifle başladı. Zamanla bu resim sadece B sesini temsil etmek için çok daha basit bir hale getirildi. Fenikeliler, Yunanlılar ve Romalıların elinde binlerce yıl boyunca evrile evrile bugün klavyemizde bastığımız o tanıdık B harfine dönüştü. Bir ev resminden bugünün harfine, müthiş bir serüven. Bu basit araç setinin, yani alfabenin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için şu sayıya bir bakın. Oxford İngilizce Sözlüğü'ne göre sadece birkaç düzine harf kullanarak yüz binlerce farklı kelime üretebiliyoruz. İşte bu, insan yaratıcılığının ve o antik fikrin ne kadar inanılmaz bir güce sahip olduğunun en net kanıtı. Mısırlıların sorununa bulunan o basit çözümün dünyayı nasıl değiştirdiğini hep birlikte gördük. Bu da ister istemez insana şunu düşündürüyor. Acaba bugün kullandığımız emojiler, kısaltmalar ve diğer dijital iletişim araçları binlerce yıl sonra yeni bir iletişim devriminin başlangıcı olarak mı görülecek? Gelecek bize ne gibi sürprizler saklıyor dersiniz?